Hay Allah ya. Bozulacak zamanı buldu ya. Çekici arayayım.
Alo.
Alo, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi bir aracım kaldı da sanayiye çekilecek.
Evet kardeşim.
Ne kadara çekeriz acaba, fiyat ne olur?
Kardeşim şehir içi standart 80 TL ücretimiz olur.
Çok değil mi abi ya?
Vallahi uygun söyledim ya, akşamın vakti kardeşim.
Abi soğukta kaldım, eğer yardımcı olursanız gerçekten.
Uygun söyledim ya, standart 80 TL bizde.
Tamam abi, kalsın, sağ olasın. Git kardeşim ya, 80 lira araba mı çekilir ya? Bir kurtarıcı daha arayalım. Alo, selamun aleyküm. Abi aracım kaldı da sanayiye çekilecek. Ne kadara çekersiniz? 20 mi? Gel abi, gel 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 abi, konum atıyorum, hemen konum attım abi. Abi 20 liraya araç çeken bulmuşuz.
Suri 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 20. 20 abi, selam aleyküm.
Aleykümselam.
Abi çekici abi hemen.
Abi ne oluyor? Abi ne yapıyorsun sen?
Abi. Abi çekici hemen baba bağla oğlum.
Abi kalsın abi. Bundan mı çekeceksin abi arabayı?
Abi abi ne yapacağız ya abi Allah.
Kalsın abi, kalsın.
La abi çekeriz.
Kalsın kardeşim, kalsın, bırak.
Abi dur sen, sıkıntı yok sıkıntı yok, ben halledeceğim onu.
Kardeşim zarar gelmesin aracıma.
Yok abi çekeriz, sen ayıp ediyorsun.
Bu bunu taşıyacak mı?
Baba taşır baba, sen ne yapıyorsun? Bağla oğlum, yanaştır oğlum. Yanaştır yanaştır yanaştır. Abi sen ne yapıyorsun?
Bir yaşıma daha girdim ya.
Ayıp ediyorsun. Abi 20 lira. Tamam baba yanaştır oğlum yanaştır, dur dur dur. Sanayiye gidecek.
Sanayiye gidecek abi de o asılır mı? Gözünü seveyim abi.
Abi 20 lira.
Abi 50 lira vereyim, bir başka araba getir. Gözünü seveyim, bu ne abi?
O zaman arayacak ya.
Dalga mı geçiyorsunuz abi siz benimle?
Vaa, abi bu kadar oluyor 20 lira. Yanaş oğlum yanaş oğlum. Allah Allah. Halat. Nere?
Abi halatım bile çürük.
Abi vallahi bulamadım bağlayacak yer ya. Ne yapsak ki? Kaldık ya. Kalmışık burada la.
Kalmış.
Ulan abi çekici ara, çekici ya. Abi sen çekici.
Daha yeni 80 liraya çekecek olan vardı.
Abi ara bunu da götürek ya.
Adam şimdi yüzüme söver.
E ne yapacak?
Abi sen.